Arkadaşlar merhaba. Bugün size yine ölçek yayınlarından 5 tane soru seçtim. İlki 5. soru. Kolay bir soru. Hemen nasıl yapacağımıza bir bakalım. Şimdi 16'ların ortak olduğunu, burada da 9'ların ortak olduğunu gördüm. Dolayısıyla burayı 16 parantezine aldım. 16 çarpı 1 artı a'nın karesi ve karekök var. Eksi diğer taraftaki ifadeyi 9'u parantezine alırsam 1 artı a'nın karesi gelir ve bunun karekökü var. 16 kökün dışına 4 diye çıkar. 9 da kökün dışına 3 diye çıkar. Dolayısıyla şöyle bir şey kaldı elimizde en son. 16'yı 4 diye dışarı çıktım. 4 kök 1 artı a'nın karesi eksi 9 3 diye çıktı. 3 artı 3 çarpı 1 artı a'nın karekökü. 4 tane elemandan 3 tane eleman çıkarırsanız elinizde bir tane kalır. Bir tane kök 1 artı a kare. Bir tane 1 artı kök a 1 çarpı 1 yazmanın bir anlamı yok. Dolayısıyla cevabımız Denizli gelecek. Bir diğer sorumuz birinci soru arkadaşlar. Kolay bir soru. Nasıl yapılacağını hemen şöyle anlatalım. Kökün derecesiyle üssün derecesi varsa bu iki ifade birbirini sadeleştirir. Ama dikkat etmeniz gereken şey şu. Bu kuvvet tek mi yoksa çift mi? Tek kuvvetse hiçbir sıkıntı yok. Direkt çıkarabilirsiniz. Yani 3 artı kök 7 olarak çıkarabilirsiniz bunu. Ama burada dikkat edin. 6 ve kök 6 birbirini götürür ama çift dereceden kuvvet olduğu için bu mutlak değer içerisinde çıkar. Yani mutlak değer kök 7 eksi 3 diye çıkar. Şimdi arkadaşlar bunlardan hangisi büyükse bu mutlak değerin içerisi negatif mi pozitif mi buna göre karar vereceğiz. Hangisi daha büyük ona bakmamız lazım. Kök 7 mi kök 3 mü? Bunu şu şekilde düşünürseniz bu kök 3'ü kök 9 gibi düşünürseniz dikkat edin kök 7 kök 9'dan daha küçük olduğu için çıkarırsanız negatif bir sayı çıkar. Yani mutlak değerin içerisi negatif çıktıysa eksiyle çarpıp çıkarırsanız eksi kök 7 artı kök 9, yani burası zaten 3'tü, artı 3 diye dışarı çıkacak. Dolayısıyla eksi kök 7 artı kök 7 birbirini götürürse 3 artı 3'ten cevabımız 6 gelir. Cevap Denizli.
Bir diğer sorumuz 5. soru arkadaşlar. Orta düzey bir soru. Bir bakalım. Şimdi böyle bir ifade gelirse karşınıza bununla bunu çarpıp üzerine 10 ekliyordunuz. O zaman şu ikisini hemen şu kenarda bir yerde çarpalım. Şöyle bir şey gelir. 11x eksi 1 çarpı 11 üzeri 1 eksi x. Şimdi arkadaşlar tabanlar aynıyken üstleri topluyordum. Dikkat edin. Dolayısıyla 11 11 ise üst tarafları toplayacağım. Artı x eksi x gitti. Eksi 1 artı 1 bu da birbirini götürdü. O zaman 11 üzeri 0 yani 1 kaldı elimde. O dursun. Bu ikisinin çarpımı 1'miş. 1 artı 10'dan burası 11 geldi. Yani şöyle bir şey geldi. 11 bölü 11 üzeri 1 eksi x'in karekökü eşittir. Bu sayı, dikkat edin şuna. Bu sayı 1 bölü 11. Yani 11'in karesi, özür dilerim, 121. 1 bölü 11'in karesini şöyle yazabilirim hatta 11 üzeri eksi 2. Demek ki burası 11 üzeri eksi 2'ye eşit. Şimdi bu karekökten kurtulmak için hem bu karekökten hem de buradan kurtulmak için her iki tarafın karesini alacağım. Dolayısıyla şöyle bir şey gelecek. 11 bölü 11 üzeri 1 eksi x eşittir. 11 üzeri bunun karesi gelecek. Dolayısıyla 11 üzeri eksi 4 gelecek. Şimdi burada da bir tane 11 üzeri 1 var. İkisi de tabanlar aynı iken bölme yapıyorsanız da bu eksi bu yapacağız. Dolayısıyla bu sayı aynı zamanda 11 üzeri 1 eksi 1 eksi x'e eşit. 1 eksi 1 eksi x. Dolayısıyla düzenlersek en son 11 üzeri eksi 4 eşittir 11 üzeri 1 eksi 1 artı x'e. Eksi 1 artı 1 birbirini götürünce x eşittir eksi 4 gelecek. Cevabımız, dikkat edin, Edirne. Bir diğer sorumuz 13. soru arkadaşlar. Standart kalıpta bir soru. Gördüyseniz daha önce kesinlikle yaparsınız ama görmeyen arkadaşlarımız varsa hızlıca çözelim diye seçtiğim soru. Şimdi 2116 ve 2128 bu iki sayının tam ortası 2122'dir. Şimdi 2122'yi 2016'ya benzetmem lazım. Dolayısıyla 2116'yı şöyle yazabilirim. 2122 eksi 6 diye. 2128'i de 2122 artı 6 diye yazabilirim. Artı dışarıda da 36 var. Şimdi arkadaşlar formülü bilmeyenler varsa diye şuraya hatırlatıyorum. A eksi B ile A artı B'nin çarpımı A'nın karesi eksi B'nin karesine eşittir. İki kare farkı dediğimiz formül bu. Şimdi dikkat edin.
2122 eksi 6, 2122 artı 6. Dolayısıyla bu ikisi aslında şöyle bir şey. 2122'nin karesi eksi 6'nın karesi artı 36'nın karekökü. Şimdi eksi 6'nın karesi, yani burası 36. 36 eksi 36 artı 36 birbirini götürecek. Dolayısıyla bunlar birbirini götürdü. 2122'nin karesinin karekökü. Kare ile karekök de birbirini götürecekse elimizde en son 2122 kalacak. Cevabımız Bursa gelecek. Bir diğer sorumuz 14. soru arkadaşlar. Bir önceki soruya çok benzer, o yüzden seçtim pratik olsun diye. Sadece işlemi bir tık daha, bir hamle daha uzatmış. Yani şu sayılar aslında en azından şuraya kadar olan sayıları çarpmamız lazım. Dolayısıyla 1 çarpı 1 3, 3 çarpı 15 çarpı 17. 15 ile 17'yi şurada bir hemen çarpalım. 15 çarpı 17. 5, 105, 15 daha toplarsam 255 geldi. Burası 255'miş. Şimdi dikkat edin, 255 ve 257'nin tam ortası 256. Şimdi arkadaşlar 256 sayısı 255 ve 257 bunlara benzetmem lazım. Yani 255'i şöyle yazabilir miyim? 256 eksi 1 ve 256 artı 1, dışarıda da artı 1 var ve bunun toplamda karekökü. Yine A eksi B ve A artı B varsa bunların karelerinin toplamı. Yani 256'nın karesi eksi 1'in karesi. Dolayısıyla bu ikisinden şurada da artı 1 var. Bu ikisini topladık. Eksi 1'in karesi artı 1, bu ikisi birbirini götürdü. 256'nın karesinin karekökünden cevabımız 256 gelecek. Umarım anlaşılır olmuştur, faydalı olmuştur. İyi çalışmalar diliyorum hepinize. Görüşmek üzere.